Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Temizlik yönünden sular ikiye ayrılır. Bir, mutlak sular, iki, mukayyet sular. Mutlak sular yağmur suyu, kar suyu, göl suyu, nehir, deniz, pınar ve kuyu sularıdır. Su denilince akla gelir, bu sulara da başka hiçbir şey karışmamıştır. Mukayyet sular, bunlar gül suyu, üzüm suyu gibi başka bir madde ile karışık sulardır. Böyle sularla abdest alınmaz, gusül yap, yapılmaz. Yani gül suyuyla üzüm suyu gibi bir şeyle karışmış temizdir ama temizleyici değildir. Abdest alınmaz, ne yapılmaz? Gusül alınmaz. Temizlik yönünden mutlak sular beş kısma ayrılır. Hem temiz hem de temizleyici olup kullanılması mekruh olmayan sular. Birincisi hem temizdir hem temizleyicidir. Kullanılması da mekruh olmayan sulardır. Bunlar rengi, tadı, kokusu bozulmamış, aslı değişmemiş ve kullanılmamış sulardır. Bu sularla her türlü temizlik yapılır, abdest alınır, gusül yapılır, yemek yapılır ve içmekte kullanılır. İkincisi hem temiz hem de temizleyici olmakla beraber kullanılması mekruh olan sular. Temizdir, temizleyicidir ama kullanılması da mekruhtur. Bunlar kedi, tavuk gibi evcil hayvanlarla atmaca, şahin gibi yırtıcı kuşların artığı olan sulardır. Başka temiz su varken bu tür sularla abdest almak, gusül yapmak, içmek ve yemeklerde kullanmak mekruhtur. Başka temiz su yoksa bu gibi suları kullanmak mekruh değildir. Demek ki bu gibi sular başka suyun varlığına bağlıdır. üç. Kendisi temiz olduğu halde başka şeyi temizlemeyen sulardır. Bunlar abdest ve gusülde kullanılan sulardır. Abdest ve gusülden gusül aldığımız sular, böyle sularla tekrar abdest alınmaz, gusül yapılmaz.
Temiz olmayan sular. Bunlar içine pislik düşen, akıcı olmayan sulardır. Köpeğin, domuzun ve diğer yırtıcı hayvanların artığı olan sular da temiz değildir ve hiçbir temizlik işinde kullanılmazlar. Şüpheli sular. Bunlar ehil eşek ile katırın artığı olan sulardır. Bu gibi sularla pislik yıkanır. Başka temiz su varken abdest alınmaz, gusül yapılmaz. Başka su yoksa abdest alınır, gusül yapılır, sonra da teyemmüm edilir. Çünkü böyle suların temiz olup olmadığı şüphelidir. Derslerimiz devam edecek inşallah.